Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza artık abone olmayı unutmayınız diyoruz. Ee, özellikle dönem geçişlerinde yaz aylarının sonları ve baharın başlarında maalesef e, çevre kirliliğinden dolayı sinek larvaları çok erken artık e, zehirleyici ve açık yaraya sebep olacak kadar e, sinek sokmalarıyla, sivrisinek sokmalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Maalesef e, bunlar açık yaraya kadar götürebiliyor. E, malumunuz üzere de sivrisinek sık, hani sokması diye geçiştiremiyoruz. E, maalesef sıtma hastalığına zamanında çok eskilerde sebep olan durumlardan biri sivrisinek ısırmaları. Şimdi bunu giderebilmek için evimizde hem hoş kokuya hem de e, böceklerden diyelim sivrisinek gibi e, canlılardan uzak tutabilmek için limonu ve karanfili önermekteyiz. Karanfil aslında tamamen bir antibiyotik deposu gibi çalışıyor. Ağrı kesici özelliği var. Misler gibi kokuyor. Bazen kompostolarda, bazen işte e, ağır bir yemek yedikten sonra nefesimiz kokmasın diye ağzımıza alıyoruz, çiğniyoruz. Karanfilin kokusu kadar güzel ben e, bitki çok nadir rastladım. Burada da sivrisinek kovucu olarak kullanacağız karanfili. Yarım limonumuzu alıyoruz. Ortadan kestiğimiz limonumuzu, limonumuzu üzerine karanfilleri şöyle saplıyoruz. Bunların sayısı tarafınızdan belirlenebilir. İstediğiniz kadar saplarsınız. İşte bu misler gibi olan koku aynı defne yaprağında olduğu gibi, ki defne yaprağı bilmiyorum biliyor musunuz? E, haşerat kovucu bir özelliği var. Böcekleri ortamdan uzaklaştırıyor. İşte karanfilde de çok güzel olan tarafı bu kokunun sivrisinek tarafından hoşlanılmaması. Bu şekilde limonumuzun üzerine karanfilleri saplıyoruz. Eskiden yaşı kırk ve kırkın üstünde olanlar bilirler. Evlerimizdeki sobalarda, e, kuzinalarda portakal kabukları, mandalina kabukları, limon kabuklarını yakarak misler gibi kokular elde edilirdi. Her biri nostaljik kaldı maalesef.
Artık e, köyümüz, kentimiz birbirine karıştı. O yüzden bazı özelliklerden uzak duruyoruz, güzelliklerden diyelim. Bu şekilde limonun üzerini doldurduktan sonra istediğiniz yaşam alanınıza limonumuzu bırakabilirsiniz. Gerçekten bu kokuyu almanızı isterdim. Misler gibi kokuyor ve görüntü de çok güzel. Ben şahsen e, mutfağımda peteğin üzerinde durmasını tercih edeceğim. Şimdiden sineklere bay bay diyelim. Görüşmek üzere.